Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Lisa ile e, saklambaç oynayacağız. İlk önce kuralları söyleyeceğim.
Evet.
Sonra oyunumuza başlayacağız.
Evet.
Evet arkadaşlar, görevlerimiz şunlar. Yani e, yapmamı yani e, mesela a, e, böyle dükkanlar falan girmek yok. Yani e, bir de burada bu adada ve robotun olduğu adada oynayacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Evet arkadaşlar, Lisa ebe otuza kadar burada sayacak.
Evet.
Başlıyoruz. üç, iki, bir.
Evet. Bir, iki, üç, dört, beş, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi
Evet arkadaşlar, saklanacak bir yer arıyorum. Evet arkadaşlar, saklandım. Evet arkadaşlar, saydı Lisa. Bekliyorum gelmesini.
Bakalım bulabilecek miyim? Bulmam lazım. Kesin o robotun arkasına girmiş. Adım kadar eminim.
Evet, bakalım. Heh, tamam.
Robotun arkasına bakalım.
Hemen sobelemem lazım. Bu arada ışınlanma kullanmak yasak.
Yok burada.
Arkadaşlar şimdi Arkadaşlar şimdi sobelemeye gidiyorum.
Ay acaba nerede ya?
Ve Lisa da bunu duymuyor zaten. Evet, sobeledim, sobe.
Ya nerede bu?
Sobe. Lisa'yı çağıralım hemen. Lisa, gelebilirsin, sobelendin.
Hayır, of ya.
Gelmek için ışınlanabilirsin.
Tamam.
Evet, şimdi ben ebeyim arkadaşlar.
Şimdi sen de sen de.
Şimdi ben ebeyim arkadaşlar.
Evet.
Hayır, Lisa saklanacak. otuza kadar sayıyorum. üç, iki, bir başladı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Önüm arkam sağım solum sobe saklamayan ebe. Evet. Bakalım bakalım nereye gitmiş bu. Acaba nerede? Hmm. Kesin robotun arkasına saklanmıştır. Evet, arıyorum. Evet arkadaşlar ve bulamıyorum. Şimdi bakıyorum nerede bu?
Evet. Baba yedim, baba yedim seni.
İkimiz de bir kere kazandık.
Baba.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomu beğenip paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.